Evet arkadaşlar. Kabaktepe Kurbanlık Pazarındayız. Gezmeye devam.
Bunlar 5 lira.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Allah'ım satı pazar versin abi.
Allah razı olsun.
Fiyat kaçtan başlıyor, kaçtan bitiyor abi?
4'ten başlıyor, 6.30'a da çıkıyor.
4 ile 6,5 arası. Kilo ne diyorsun abi?
Kilo kabala veriyorum ben.
Kabalan veriyorum. Şu adama ne diyorsun mesela?
6 lira.
6 lira. Şu boynuzu geriye.
6,5.
O da 6,5. İyi maşallah. Şu da deken mi?
Hı hı.
Nerenin malı abi bunlar?
Kozan Zerdali.
Ozan Zirdali. Vallahi mı?
Vallahi.
Ben de Badepeliyim. Nasıl olacak şimdi bu?
Biliyorum.
Biliyor musun?
Biliyorum.
İyi maşallah. Geçen sene de mi çekmiştik?
Kurtlardan mısın sen?
Kurtlardan abi. Şimdi sen malları YouTube'a atacağım. Var mı öyle içinde güzel mal? Zorlu mal.
Bir tane dekem var.
Şöyle mallarını tanıt.
Bir tane dekem var.
Mallarını tanıt abi. Beyaz adama ne diyorsun?
Beyazı verdim.
Verdin mi? Kaça verdin Allah'ın izniyle?
6250'ye.
İyi maşallah. Alana hayırlı uğurlu olsun. Bu da güzelmiş. Bu adama ne diyorsun?
Bunu da 6250'ye verdim.
Bunu da 6250 verdin. İyi, kaç mal verdin ya?
5 tane.
5 tane verdin. Yeni getirdin o zaman.
Dün geldim.
Dün geldi. İyi maşallah, iyi, iyi. Yok ya, mallar güzel. Hepsi ışıl ışıl ediyor maşallah. Doldurmuş hayvanlar kendini. Ve şu biraz zayıf duruyor.
Zayıf değil.
Yer değişikliğinden mi o?
Ver ver ver. Biraz yer değişikliği oluyor ya.
He. Lekeyi de vermişsin herhalde.
Leke duruyor.
Leke duruyor mu?
Duruyor.
Muzaffer abi gelir onu almaya ya.
Hı?
Bizim Zerdali bir Muzaffer abi var burada.
O gelmez. Leke yok.
Gelmez mi? O genelde o böyle davarları o keser.
Onun müşterisi çok da pazar günü bekliyor.
He.
Nedir pazar durumu nedir ya? Memnuniyetin nasıl?
Durgun.
Durgun değil mi geçen seneye baka? De bak daha bir hafta var.
Pazar günü hareketlenir ya.
Bir hafta kaldı yani.
Evet.
Pazara bak bomboş.
Cumartesi pazar kalabalık olur.
He. Pazar bomboş.
Şu an daha gelmedi.
Son 3 gün kala 4 gün kala mı inecek bu mallar?
Pazar günü iner.
Pazar günü iner. İnşallah iner.
Ya millet yaylada satıyor. Yaylada kalan pazar günü gelir.
He. Aynen öyle. Ya bir de bu kesimin birçoğu yaylacı olduğundan yaylaya gider.
Hı hı.
İyi baba, Allah satı pazarı versin.
Sağ ol abi.
Şöyle diğer çadırları da gezeyim. Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi kolay gelsin abi.
Eyvallah eyvallah. Evet arkadaşlar. Diğer çadırımızdayız. Bura kimin? Senin mi? Sen nereden getirdin? Sayın Beyli mallar arkadaşlar.
Kral emmiminde, kral emmiminde.
Bak kral emmim orada. Yemek yiyor. <laughs> Afiyet olsun. E az getirmişsin. Devamı var, geliyor mu? İyi maşallah. Kaçtan başlıyor, kaçtan bitiyor? 5.30'la 7 arası. 5 ile 7,5 arası. Daha devam varmış arkadaşlar. İyi baba, Allah'ım satı pazarı versin inşallah. Muhtemelen burada Sayın Beyler arkadaşlar. Gariptir. Bayrama 7 gün var. Ama hala çok az mal inmiş. Hadi diğer çadırlarımızı gezelim. Evet değerli dostlar, bir başka çadırımız.
Hoş geldin abi.
Eyvallah canım. Nereden getirdiniz abi bunları?
İskandere.
Feke Supandere. Kaçtan başlıyor, kaçtan bitiyor?
3-5 arası.
Hı?
3-5 arası.
3 ile 5 arası. Şu 5000 lira mı?
Şu öteki mi?
Hı hı.
O 8.
Hani 5 arasıydı?
O sadece 8 milyar.
<laughs> Feke Supandere mallar arkadaşlar. Oray kimin? Hadi oraya gidelim.
Kafana göre baba. İçine gir, etine de bak baba.
Sıkıntı yok. Buradan da gösteriyor.
WhatsApp yok.
Nere mallar usta bunlar?
WhatsApp yok mu? WhatsApp tarafı.
Hayır.
Sayın Beyli baba.
Sayın Beyli mi?
Yaylanı malı baba, Sayın Beyli.
Yayla malı. Kaçtan başlıyor, kaçta bitiyor?
Baba altı 4,5, üstü 5,5. Bu arada başka bu arada bitiyor ya.
İyi maşallah. Kilo?
Yaptım.
Kabala mı?
Kilo da veririm, sıkıntı yok.
Şimdi karar verin zaten abi.
İyi.
Bir, iki tane mi attı, bir tane mi?
Kilo da veririz baba, sıkıntı yok.
Tamam baba.
Müşteri ne derse ona veriyorum abi.
Ne isterse ona göre ha?
Tanju.
İyi maşallah.
Buna ne yazayım?
Ama gelip bana bak.
Lan adam köydeyim diyor ya. Yok lan adam.
Mallar hep yeni inmiş arkadaşlar.
WhatsApp'tan gördüm diyor.
Yorgun daha kendini bırakmamış.
Alo. Resim attım WhatsApp'tan, gördün mü Atilla abi? He bir bak, onu beğendim, sana yakışır gördüm. Bir bak. Abi ortalama malın tekelerinden seçtim işte, kabadayıklarının. O da 85 aşağı düşmez abi. Fiyat 5,5 diyor da ben kendi şeyimi kullanacağım. Sen
Sen mala bir bak.
orada bir bak, ona göre bana dön. Reis kaçtan başlıyor fiyatı?
4,5 abi.
4,5'tan başlıyor.
Evet.
Evet abi 5,5 diyor da. Yapacağım güzel abi. Sen
İyi baba, Allah'ım satı pazarı versin. Daha yeni mal geldi arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nere malları usta bunlar?
Belli.
Sayın Beyli. Fiyat aralığı ne abi?
6-8 abi.
6 ile 8 arası mı?
Biz de kaçma. Sen de isifte. Ben şeyi sevmiyorum. Bir mal alındığım zaman başkasına da bakmam. Ha isterse bu aynı malı bana 4000 liraya verecek olsunlar. Bitmiştir artık bu iş. Bu iş bitmiştir. Gelip de ben sana Allah'ın izniyle ha bu mal başına bir şey gelirse şey sen de zaten bu. He, bayramın sabahına bayram sabahı biz sabah namazını evde kılarız, çocuklarla alırız, götürürüz sabahleyin hemen erkenden şafak sökerken sonra eve bağlarız. Müstakil zaten evimiz. Kendimiz kesiyoruz. Elhamdülillah elimize geliyor. Biz yedi kardeşiz, hepimiz de biliriz. Hepimiz kendi kurbanımızı kendimiz keseriz. Çocuklara da öğretiyorum zaten ben. Kendileri de öğrensinler diye. Calaskal bile aldım bir tane. Tamam mı? Calaskal. Calaskal aldım. 2 seneden beri onu kullanıyorum.
Güzel tekeler var arkadaşlar.
PG. Ara ara gelir getirin çocukları. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Selamun aleyküm. Daha yeni indirdiniz malları maşallah.